Ne de karışmaz.
Ee,
Ne geziyor ya?
Fuat.
Heh.
Ama mara bir şey deliyor çör. Onu aracım ni gelen var.
İmkanı yok. <laughs> Ha oğlum koytunca yok.
Motor gezginci ama ama.
Mama. Şimdi Mehmet diyor ki güzel.
<laughs>
Ben kahvemde oturuyordum güzel güzel.
Ee,
O camimde arada bir ezan sesi geliyordu, gidiyordum namazımı kılıyordum, iki fazla kılıyordum.
Ya bizim var ya.
yo şeyi güzeldi ya diyor ya ez, ez şun ki ez telefon pardon. <laughs> Abi bela olmuşuz millete. Kimi arıyoruz?
Bak imkanı yok.
Kimi arıyoruz hemen gezi bir yere gitme.
Ee, imkanı yok. Sıva Mehmet ben diyara veşina ne?
Ya valla Mehmet abi tiberi zah ben veş ama bugünkü tecrübeden sonra
Ya masa vekil ya.
bu da, Datımın Resul bu seni şonua bira ömür dinliyor.
Helal olsun vallahi helal.
Allah.
Hala oğlu süper.
Süper.
Niye kaçmıyorlar?
Bak nevalaları da aldık.
Aynen öyle ya. Bahçelere gidiyorsun. Bütün bağlar hepsi viran olmuş.
İnce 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 esna ve çır nivajı. Ve çır nivajı. Valla helal olsun.
Ha?
Şi bir ahuzu ha. Tabii ya.
Buyurun.
Heri heri bağ.
Çırsipinin masum üzümü ya.
Cevherleri, mücevheri.
Şimdi az önce e, yukarıdan gelirken bizim burada bir bağımız var.
Evet.
Dedem burada yıllarca emek vermiş. Bak şu anda a, görünüyor mu buradan?
O ağzı.
Hani?
Şu yani belki on kiloya yakın armut
Bu.
Güzel bir belki acısı acı var.
vardı. Çok harika bir tadı vardı. Şurası hepsi böyle bağdı.
Ya full ya dolu dolu bir kasa armut var.
Sahipsizlikten şu anda viran olmuş. Görüntüsü içler acısı yani.
Kalesi.
Kalesi de kalesinin
Burası kalesi.
Yok fotoğraf ince Bak bak.
arkadan görünüşü.
Ya ben vallahi balık buldum çok
Ya biraz baba raz pero bir vişke.
Evet.
Ulan ben üç kurumuş ya, illa kebek var, kebek yok ha.
Ya mi seni beni. Ya kök kalmamış ha, öyle bir şey yok.
Ya arkadaş arkadaş bak. Ben ben koca falan böyle. Ya öyle. Hiç var fikri.
Evet.
Ona göre bir şey ki.
Peki, şuma ame hetonca? Şuma ame ya.
Böyle bu acak var.
Evet.
Başka gitti mi?
Evet.
Başka da hatta leva raz bak. O bak madem bomar ameni mamen jere bu derniye.
Şuma
Ya en raz üç gibi ya bunlar bak yok.
Böyle evet.
Ya
Evet.
Yalan oldu yalan.
Viran oldu ben.
Sabahattin abi, şuradaki gün batımına ne dersin?
Evet. Mükemmel.
Anlatmaya gerek yok.
Evet.
Şimdi anlatmaya gerek yok. Ha, şimdi biz görüyorsunuz.
Akşam lüve fakir kıta. Mavuca gün gün batımı mahsettik.
Niye rasın sen niye rasın? Sen gidene kadar batarsın.
Kesin.
Abi beş dakikalık bir şey var ha.
Evet, evet, evet. Yetişemeyiz, yetişemeyiz.
Ha?
Yetişemeyiz.
Beş dakikalık bir şey var.
Tabii canım.
Yetişiriz ya.
Abi yok abi mümkün.
Bak kafere.